Kova ve Aslan burçlarının ilişkisi, zıt kutupların birbirini çekmesi gibi dinamik bir yapıya sahiptir. Kova, yenilikçi ve özgür ruhlu bir burçken, Aslan ise tutkulu ve güçlü bir liderlik özelliklerine sahiptir. Bu ikili, birbirleriyle tanıştıklarında farklılıklara rağmen güçlü bir çekim hissetmeleri muhtemeldir. Birbirine. Kova'nın bağımsızlık arayışı, Aslan'ın ise ilgi odağı olma isteğiyle dengelenebilir. Aslan, Kova'nın yaratıcı ve sıradışı fikirlerine hayran kalabilirken, Kova da Aslan'ın kararlılığı ve özgüveninden etkilenebilir. Elbette her ilişkide olduğu gibi zorluklar da mevcut olabilir. Kova, Aslan'ın bazen bencillik olarak algılanabilecek olan ihtişam arayışını kabullenmekte zorlanabilir. Ancak eğer her iki burç da iletişim kurmayı ve anlayış göstermeyi başarabilirse, ilginç bir denge oluşturabilirler. Kova'nın yenilikçi bakış açısı ve Aslan'ın karizmatik doğası, birlikte birçok heyecan verici maceraya atılmalarını sağlayabilir. Sonuç olarak